30 Ağustos Zafer Coşkusu Atatürk Anıtı'na çelenk sunumunun ardından tebrik kabul töreniyle devam etti. Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Valilik Karamürsel Alp toplantı salonunda kent protokolünün tebriklerini kabul etti.
Jandarma Komutanımız buyurun lütfen. İlçe Belediye Başkanı, Yüksekokul Müdürlerimiz buyurun lütfen. Silah Kuvvetleri Mensup Başkanımız buyurun lütfen.
Tebrik kabulü sonrası valilik yerleşkesi A kapısı önünde geçiş töreni gerçekleştirildi. Törende Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Bando takımı ve Mehter takımıyla İzmit Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları ekibi gösteri düzenledi. Törene Kocaeli Valisi Seddar Yavuz'un yanı sıra Deniz Eğitim ve Öğretim Garnizon Komutanı Tuğamiral Bülent Turan, Kocaeli Milletvekilleri Radiye Sezer Katırcıoğlu, İlyas Şeker ve Sami Çakır, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kocaeli Cumhuriyet Başsavcısı Ferhat Kapıcı, Adalet Komisyonu Başkanı Muhittin Paça, Baro Başkanı Avukat Bahar Gültekin Candemir, Vali Yardımcıları İzmit Kaymakamı Yusuf Ziya Çelikkaya, İl Emniyet Müdürü Veysel Tipoğlu, AK Parti Kocaeli Başkanı Mehmet 55, MHP Kocaeli İl Başkanı Avukat Yunus Emre Kurt, Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Kaan Şengil, Askeri Erkan, şehit ve gazi yakınlarıyla vatandaşlar katıldı.
Dikkat!